Herkese yeniden merhaba. She Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle çok şık bir doğumgünü pastası yapacağız. Bu bir harf pasta ve yapımı çok kolay. Sizin de içinize dışarıdan pasta almak sinmiyorsa kalıp dahi kullanmadan yapabileceğimiz efsane bir tarif. Malzemeleri hem gram hem de bardak ölçüsüyle vermeye özen göstereceğim. Bir su bardağı şekerimiz var. Yaklaşık olarak iki yüz altmış beş gram geliyor. Ölçü bardak da kullanabilirsiniz tartınız yoksa eğer. Paşabahçe'nin bardağı bendeki. Tartım olmadan önce ben sürekli bunu kullanıyordum ve gayet işlevli bir bardak. beş ila on T L arasında bir fiyatı var. Lezzetini çikolatadan alan bir tarif. yüz altmış gram çikolatamız var. Hepsini bitter de kullanabilirsiniz. Ben evde olanları değerlendirdim. O yüzden yüz gram kadar bitter, altmış gram kadar da sütlü çikolata kullanıyorum. Yumurtalarınız küçük ise beş adet, büyük ise dört adet kullanmalısınız. Benim beş adet küçük yumurtam var. Tam iki yüz doksan gram kadar geldi. Teyit etmek isterseniz diye ölçtüm sizin için. Unumuzu elememiz çok önemli. Her türlü kek tarifinde acele etmeyip ununuzu elemenizi tavsiye ederim. iki yüz gram kadar un kullanıyoruz. Bu da bir buçuk bardağa tekabül ediyor. Bütün kuruları bir arada eleyebilmek için içerisine kakaomu da ekliyorum. yirmi gram kadar kakao ekleyeceğiz. Ve son olarak on gram kabartma tozumuz var. Onu da ekliyoruz. Yani bir paket kabartma tozuna tekabül ediyor. Tüm kuru malzemelerimizi elekten geçirip bir kaba alıyoruz. Topakları kaşık yardımıyla ezip elekten geçirebilirsiniz. Genelde en sona hep kakaonun minik topakları kalır. Kaşık kullanarak onları da elekten geçirebilirsiniz. Ayrı bir karıştırma kabının içerisine beş yumurtamızı kırıyoruz. Ve bir bardağa şekeri ilave edip rengi açılana kadar yüksek devirde çırpıyoruz. Makineyi çalıştırmadan iki üç kez elinizle çırparsanız şekerin etrafa dağılmasını önlersiniz.
Yaklaşık olarak beş altı dakika boyunca yüksek devirde çırpmamız gerekiyor. Doğru kıvam böyle olmalı. Köpük köpük ve rengi açılmışsa doğru yoldayız demektir. seksen gram tereyağı var. Tereyağını paketlerin üzerinde elli gramlık çizgilerden yola çıkarak kolayca anlayabilirsiniz. Fakat iki buçuk yemek kaşığı olarak da düşünebilirsiniz. yüz altmış gram çikolatayı da ekleyip benmari usulü eritmemiz gerekiyor. Ben mikrodalgada on saniyelik periyotlarla kontrollü olarak erittim. Dikkatli olmazsanız çikolatanız yanar ve malzemeniz çöp olur. Lütfen onar saniyelik periyotlarla eritin eğer mikrodalga kullanacaksanız. Şeker ve yumurta karışımına erittiğimiz çikolatayı da ekliyoruz. Spatula ile güzelce sıyıralım ve ondan sonra yine mikserimizle çırpalım. Yaklaşık iki üç dakika boyunca çırpmamız yeterli olacaktır. Şimdi kurularımızı ekliyoruz bu karışıma. Yani unumuz, kakaomuz ve kabartma tozumuz var. Bu işlem de yaklaşık olarak yine üç dört dakika sürüyor. Güzel dokulu, çok akışkan olmayan bir kek ham-, hamurumuz olacak. Ben kapağı açtıktan sonra son kalanları da güzelce çırpıyorum. Ve gördüğünüz gibi bu dalgaların oluştuğu bir kıvam olmalı. Ben yağlı kağıda yapmak istediğim harfi çiziyorum. Önce küçük geliyor gözüme, sonra büyük, ideal büyüklüğü bulup orantılı bir şekilde çiziyorum. Kağıdı üçe bölüp orantılı bir çizim yapmaya gayret ediyorum. Hizalamalara da dikkat ediyorum tabii. Siz dilediğiniz şekli çizebilirsiniz, kalp yapabilirsiniz, çiçek yapabilirsiniz veya benim gibi harf de kullanabilirsiniz. Şekli tamamladıktan sonra daha görünür bir kalemle üzerinden geçiyorum. Çünkü bu yağlı kağıdın üzerine temiz bir yağlı kağıt koyup o şekilde işlem yapacağız. Alttan görünmesini istediğim için bu şekilde yapıyorum. Evde sıkma torbam olmadığı için buzdolabı poşeti kullanıyorum. Kilitli poşet olsa daha iyi olur. Sıkma torbanız varsa bu iş sizin için çok çok kolay olacaktır. Bardağın içerisine ucunu kesip bu yerleştirdiğim torbayı oturtuyorum ve karışımın dörtte birini torbaya alıyorum. Yağlı kağıdın üzerine temiz bir yağlı kağıt serip çizgileri takip ediyorum. Ardından poşette kalanı özensizce içine doldurup kaşıkla düzeltiyorum.
Tepsinin tersine yağlı kağıdı sürükleyerek akmasına müsaade etmeden alıyorum ve fırının orta bölümünde yüz yetmiş derecede on dakikada pişiriyorum. Lütfen kontrollü davranın çünkü sizin fırınınızın ısı ayarı farklı olabilir. O yüzden ürünü yakmanızı istemem. dört katlı bir pasta olacak. O yüzden bu işlemi üç kez daha tekrarlayacağım. Sadece bir kaşıkla bile yapabilirsiniz. Kalıba ihtiyaç olmadan yapabileceğiniz en şık pastalardan bir tanesi. Keklerin tümünü pişirip bir gece bekletirseniz en güzel haline gelecektir. Bu katı sadece kaşıkla yaptım görebilmeniz için. Biraz daha dağınık oluyor gördüğünüz gibi fakat yine aynı sonucu elde edebiliyoruz. Gelelim kremaya. Malzemelerimiz yedi yüz gram labne peyniri, üç yüz elli mililitre krema, iki yüz gram pudra şekeri. En son üzerini süslemek için bir ganaj oluşturacağız. Ganaj için ise doksan mililitre krema, yüz gram bitter çikolata kullanacağız. Labne peynirini karıştırma kabımıza alıyoruz. Yarı yarıya mascarpone ve labneyi bölebilirsiniz. Fakat ben bulamadığım için ikisini de labne kullandım. Hepsi soğuk olmalı. Kremayı da ekliyoruz. Ne kadar soğuk olursa o kadar katı bir kıvam elde ederiz. Pudra şekerini de aldığımız karışımı bir güzel çırpıyoruz ve dinlenmek üzere otuz ila altmış dakika arası buzluğa atmalısınız. Benim vaktim olmadığı için yalnızca otuz dakika buzdolabında beklettim. Biraz sıvı kıvamlı oldu ama lezzeti mükemmel. İlk kekimi ne yazık ki çıkartırken biraz kırdım fakat hiç sorun yok. En üst katmanı kırmayın yeter. Kaymasın diye en altına biraz krema sıkıyoruz. Ve dıştan başlayarak içe doğru kremamızı sıkıyoruz. İkinci katın kekini de herhangi bir sorun olmadan çıkarttım ve yerleştirdim. Bu katta ben yarım su bardağı kadar kahve likörü kullanıyorum. Fakat siz kullanmak istemezseniz yarım su bardağı Nescafe'de kullanabilirsiniz. Yine dıştan başlayarak içe doğru kremamızı bu kata da sıkıyoruz.
Kremamızın üzerine ben bir adet muz dilimleyeceğim. Siz yine istediğiniz meyveyi tercih edebilirsiniz. Çilek olabilir, frambuaz olabilir, yaban mersini veya böğürtlen olabilir. Bunları donmuş şekilde de kullanabilirsiniz. Üçüncü katta yine bir kırılma problemi yaşadım ama bu tamamen benimle ilgili. Gerçekten çok kolay çıkıyor aslında. Ben çok acele ettiğim için böyle oldu. Kremamızı üçüncü katımızda da tekrarlıyoruz. Bu katta parçaladığım Brownie Intense ve kahve çekirdekli draje kullandım. En son katı özenle yerleştiriyorum. Ve doksan mililitre kremanın içerisine yüz gram çikolatayı koyup bir ganaj elde edeceğiz. Ben direkt soğuk kremanın üzerine çikolatayı eklemişim. Fakat, e, kremayı ısıtıp üzerine çikolatayı eklerseniz daha pratik olacaktır. Böyle de oldu, hiçbir sorun yok. Fakat dediğim gibi diğer türlü daha pratik olacaktır. Şimdi harf pastamızın üzerine ganajımızı güzelce yerleştiriyoruz. Ve sıra geldi en zevkli kısma, süsleme. Ben yine kahve çekirdeği kaplı drajelerimi ve evde ne kadar malzemem varsa hepsini kullanıyorum. Bisküviler ve çikolatalar tercih ediyorum. En son balkondan kopardığım bir çiçeğin sapını alüminyum folyo ile sararak pastamın üzerine saplıyorum. Ve tada! Pastamız hazır. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Sizin de bugünlerde yapabileceğiniz bir pasta olmuştur. Gerçekten evde yapabileceğiniz en şık görünümlü ve en pratik pastalardan bir tanesi. Biz lezzetine de bayıldık. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşene dek hepinize hoşça kalın diyorum. Kanalı beğenmeyi, abone olmayı ve aşağıya yorum bırakmayı lütfen unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.